Ben diyorum ki motokaravan. Bizim bir arkadaşımız var, çekme karavan. Abi sen motokaravan kullanıcısı olarak ne diyorsun?
Valla motor artıları şöyle söyleyeyim.
Artılarını eksilerini söyler misin çekme karavana göre?
750 kilonun altında olursa muayenesi yok. Trafik sigortası yok. Öyle bir avantajı var. Ama kıçında her dakika bir yük taşıyorsun. Şimdi biz böyle bir yere gittik ki Ören'den çıktık. Ören'deki arkadaşın da çekme karavanı var. Gittiğimiz yerde bize haber verin dedi. Gittiğimiz yer Mazı'da neydi? Ildır Koyu diye bir yer.
Oldu.
Biz ona haber verelim diye telefon ettik daha doğrusu söyledik. Mümkün değil onun oraya çekme karavanla girmesi.
Gelme dedik.
Girmesi mümkün değil.
Yani giremeyeceğin yerlere bir minibüsle girer gibi giriyoruz biz. Onun hep sırtında yük taşıyor oluşu, bir yere gittiğin zaman, konaklayacağın zaman kurulumu vesairesi sıkıntı. Ha, artıları eksileri bu yönleriyle bakmak lazım. Mali yönden baktığın zaman işte çekme karavanı koyarsın.
Hı hı.
Onunla diyor ki alışverişimi arabamla giderim diyor. Benim arabamın arkasında motorum var.
Motorla yap. Tabii.
Motorum var.
Tabii. Doğru.
Alışverişimi gidiyorum onunla yapıyorum.
Doğru.
Bir de şöyle bir şey var galiba. Bu çekme karavanlar her tarafa giremiyor. Merkezi yerlere daha çok. Yani şimdi çok güzel bir koy beğendin. O koya çekip de durma imkanı yok. Çıkamazsın. Girdin çıkamazsın. Geri geri gelemezsin.
Aynen öyle. Vallahi çıkmaz bir sokağa girdim.
Yani.
Navigasyonun azizliğine uğradım. Eğer çekme karavanı olsa ben geri geriye oradan çıkmam çok zor.
İmkanı yok. Izdırap olurdu sana. Bir de araban güçlü değilse çok daha zor.
Vallahi ızdırap. He. Ben bununla çıktım.
Bugün Haydar diye bir koya girdik burada.
Bir de üstelik sağa sola şeyler çizdi.
Mümkün değil girmesi o karavan.
Ağaçlar düşün. Öyle dar bir yerde.
Aynen.
Şimdi çekme karavanla öyle bir yere düştüğünü düşün.
İmkanı yok.
Çıkamazsın.
Izdırap gibi değil mi? Bir nebze yani.
Yani benim fikrim ki ben de o yönde ilk alışta çekme karavana yönelmiştim. Bundan 6-7 yıl önce başladım ben. Sonradan araştırmalar sonunda buna döndüm. Ama artıları eksileri o yönlerine bakarsa ona göre artı.
Evet. Bir de gerçekten ne istediğini bilmek lazım. Yani şu ilk başlayanlar bir hevesle çekme karavan alıyorlar.
Tabii.
Ama daha sonra görüyorlar ki şu her koya giremeyeceği için
Aynen. Sıkıntıları var.
Tabii.
ya diyor bu ızdırap diyor, satayım bari diyor, motokaravana döneyim diyor.
Ha, şunu yaparsa çekme karavan.
Çoğu.
Sen gittiğin yerde 2 ay kalıyorsan kardeşim bir yerlere kıpırdamıyorum dersen sabit gibi olacaksın.
Park,
Arabanla da istediğin yere git gel.
yıllık park şeyleri oluyor, ücretleri.
Uzun süreli kalacaksan. Biz mesela 2 gün bir yerde kaldık. Oradan çıktık. 3 gün bir yerde kalıyoruz.
O olmaz o.
Gezmeye çıktık. Geziyoruz da.
Aynen.
Evet.
Şimdi çekme karavanla kurulumu indir, bindir, askıya al.
Tabii.
Bir sürü işleri var.
Aynen öyle. Şimdi ne yaptın? Geldin, park ettin, hazır.
Ya baktım şimdi burası hoşuma gitmedi.
Her daim 24 saat hazır.
Yürüyeceğim. Aynen öyle.
Teşekkür ederiz.
Kesinlikle öyle.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Şöyle yan yana karavanları da abimi de göstereyim. Abi senin isim neydi?
Benim ismim Eygan.
Eygan. Abi sizin neydi?
Sedat benim ismim de.
Teşekkür ederim. Sedat abi gayet güzel bilgiler verdi.
Sağ ol.
Gayet akıcı ve bence mantıklı. Onun için arkadaşlar motokaravan tercih edin diyelim. Şöyle yan yana karavanları da göstereyim. 34 İstanbul, 06 Ankara, 16 Bursa, Ve İstanbullu musunuz?
İstanbulluyuz ama. Evet.
Biz de İzmirliyiz. Biz de İzmir'den geldik. Koyun en güzel yerini kaptınız. <laughs> Koyun en güzel yeri. Biz de yeni geldik zaten. Biz de burada ev tuttuk arkada, orada kalacağız. Bir antik kenti gezeceğiz. Yukarıda bir antik kent var. Oraya gezeceğiz. Ondan sonra akşam işte Balıkçı Ege kasabası hesabı. Akşam belki bir balık yeriz burada.
İnşallah.
Sakin. Tam güzel aylarmış yani bu aylar.
Öyle.
Bilmiyorum, siz de ilk defa mı geldiniz buraya?
İlk defa
Biz de ilk defa geldik. Aynen.
Aslında biz başka tarafa gidiyoruz. Burada Kazıklı
Kazıklı diğer tarafta galiba.
O
Oraya gidiyoruz esas.
Oraya giremedik biz. Bir de şeye gidin. Boğaziçi var diğer tarafta. Oraya mutlaka gidin. Orası çok güzel.
Görmek istedik orayı da o yüzden.
Orayı da görün. Tıkır tıkır gidersiniz artık.
Tamam.
Acelemiz sağ
Peki, teşekkür ediyoruz. Size sağ olun. Görüşmek üzere. Bir de bu tarafa doğru geçelim.
Ondan dolayı
Burada da yine karavancı arkadaşlar var. Şöyle yine 16 Bursa. Hatta şöyle bir bakın karavanı. Merhaba ablacığım.
Çekme çiçeklerimi.
Çiçeklerini çekmeyin mi?
<laughs> Şaka söylüyorum.
<laughs> Çok güzel yapmışsın vallahi. Çok güzel yapmışsın ya.
Ama artık geçtiler, bozuldular.
Bursalı mısınız?
Bursalı, araba Bursalı.
Araba mı Bursalı? Siz nerelisiniz?
Ben her taraflı.
Her taraftan. Türkiye'lisin yani ablacığım.
Aynen öyle.
Harika. Peki sana da sorayım ya. Motokaravan mı, çekme karavan mı?
Bence motokaravan.
Motokaravan değil mi?
Şimdi bak bu arkadaşların çekme karavanı var.
Çekme karavan kullandınız mı peki?
Bak ne yaptılar.
5.25 bizdeki.
Bu çekiyor o arabayı.
Aha.
Çekme karavanı ama çok zor. Hele bundan sonra çok zor.
Değil mi? Değil mi?
Çünkü durmak çok zor. İşte buralara gelip gidemezsiniz kolay kolay
Yani aynen öyle.
Yerleşme alanı.
çekme karavan.
Şimdi merkezi yerlere gidersin.
Hareket kabiliyeti zor.
Herkesin gideceği yerlere ama şimdi böyle bir koy beğendin
Aynen. Siz nereden geliyorsunuz?
Her yere gidemezsin.
inemezsin mesela, değil mi?
Siz nereden geliyorsunuz?
İzmir'den. Balçova. Aha.
Balçova.
Balçova'dan geliyoruz.
Ben Balçova'da Kızılkanat'ta kalıyorum.
Nerede?
Kızılkanat.
Kızılkanat'ta.
Kart var ya orada. Vardı ya hani inşaattan önce.
Aynen. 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 Biz de Balçova Termal Otel'deyiz.
Aha.
Oradan, aynen. Oradan geliyoruz.
İncir
İkiniz beraber misiniz böyle yoksa
Yok, hayır.
Bu
eşleriniz de var mı?
Ben kırmızı karavan olan arabadayım eşimle beraber.
3, 4, 3 araba galiba değil mi? Bu 3 araba siz beraber kalıyorsunuz.
Orada bir arkadaş kalıyor, bu benim.
Aha. Yani diyorsunuz ki motokaravan kesinlikle tercih edilmeli.
Kesin kesin motor. Kesin.
Çekme karavan pişmanlıktır değil mi abla?
Tek avantajı ne biliyor musunuz?
Sen kullandığın için.
Biz kullandık.
Geniş olması.
Yeni.
Geniş olması, evet.
Yok.
İçi çok rahat. Uzun vadeli bir yere gidip çekip kullanacağınız zaman
Bunlar daha iyi.
Aha.
uzun vadeli kalımlarda çok daha iyi.
Ha.
Çünkü içi çok geniş ve çok rahat kullanabiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz.
Evet.
Hala mı çekiyorsun?
Ama hareket halinde anında hareket etmeniz gerektiğinde arkadaşlarınızı zor durumda buluyorsunuz.
Ya bırakıyorsun.
Çünkü onlar sizi bekliyor.
Evet. Ve bir de şey
Kurulumu ve kalkımı zor oluyor.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
de var.
Dengeleme açısı zor oluyor değil mi?
Buyurun.
Yani
Şimdi mesela ben arabada kış yaz kalıyorum. Senede 15 gün falan gidiyorum, çocuklarımı görüyorum. Benim arabamın içinde banyo, tuvalet var. Şurada bir kocaman yatak var. Burada bir yatak var. İcabında. Burası bir masa bak, ikimiz karşılıklı oturabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mutfak var, buzdolabı. Her şey var arabada.
Kış yaz kalıyorum. Ama bizim arkadaşlarımız genelde kış yaz kalanların haricinde siz eğer mesela sadece yazın kullanacaksanız gene böyle bir araba, mümkün olduğu kadar arabanızı küçük tutun. Böyle bir araba çünkü hayat dışarıda geçiyor aslında.
Evet.
Yatak odası olarak kullanıyorsunuz genelde arkadaşlar.
Evet. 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 Evet.
Ben yalnız olduğum için evde yaşıyormuş gibi yaşıyorum.
Doğru. Doğru.
Çiçeklerim, böceklerim falan gibi.
Ben de öyle düşünüyorum. Öyle yapmayı düşünüyorum ben de.
Ya motor karavan avantaj.
Doğru.
Ve Türkiye turu yapma imkanı yok. Çünkü Türkiye çok engebeli.
Bir bakabilir miyim böyle?
Yani inişli çıkışlı bir yer.
Ya inanılmaz. Bak benim arabam
Evet.
Bitti mi?
4x4. Her yere girip çıkıyorum ama öyle bir şey oluyor ki benim bile girip çıkamadığım yerler oluyor.
Wow.
Kesinlikle öyle.
Ben doğuda 2 sene yaşadım.
Doğru doğru. Wow.
Kışı yazı yaşadım. Zaman zaman benim bile çıkamadığım yerler oldu.
Evet. Ya biz bir Hollanda olsak, düz olsak evet
Aynen.
Ya
eyvallah ama
Koyu görüyorsunuz, inmek istiyorsunuz ama inemiyorsunuz.
mümkün. İnemiyorsun.
inemiyorsunuz.
Bir de bir şey
İçiniz gidiyor, inemiyorsunuz da.
İçiniz gidiyor, gidemiyorsunuz.
Izdırap oluyor indiği zaman çıkamıyorsun, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle sıkıntı yaşıyorsunuz.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim ülkemizde karavan kültürü yok.
Evet.
Öyle bir yerleşik bir şey yok.
Aynen.
Yurt dışında tabii çok rahat. Kamplar problem.
Hı hı hı.
Artık yazları bile istediğiniz yerde duramıyorsunuz.
Doğru.
Onun için böyle gideceksiniz bir yere zıplayabileceğiniz bir şey olması.
Tabii tuvalet bile dökmek için bile bir loganız yok yani. Çünkü yok.
Logar falan yok. Çöp bak götürürler de ben dağ tepede boşaldım.
Ama Avrupa'da çok daha farklı mesela. Değil mi? Avrupa'da çok daha farklı.
Ama arkadaşlarım mesela kasetli tuvaleti var. Tuvaletlere boşaltıyorlar, camilere boşaltıyorlar falan.
Hı hı. Hı hı. Ama işte bizde yeni yeni o kültür oturmaya başladı.
Kasetli tuvalette rahat ediyor.
Ama çok geriyiz zaten. Demin de abiyle de konuşuyoruz. Yani şimdi çok kültür oturmadığı için bizde yani bu
Çok iyi.
Yavaş yavaş ya bu.
karavan kültürü oturmadığı için insanlar bilmediği için de çekme karavana başlıyorlar ama sonra pişman oluyorlar.
Hastalıkla
Satmak zorunda kalıp motokaravana dönüyorlar yani.
Pişmanlık değil aslında. İlkinde
hastalıkla doğan bir
Çoğunlukla.
rahatlığını görüyorsunuz, alıyorsunuz.
şey bu şimdi.
Hakikaten düz yerde kullanırken o süper konfor.
Evet. Evet.
Ama Türkiye öyle bir ülke değil.
Ama Türkiye öyle bir ülke olmadığı için
Maalesef öyle.
zaten gezilecek görülecek yerlerde Akdeniz ve Doğu Anadolu'da, Doğu, daha doğrusu Karadeniz'de olduğu için, oralarda engebeli olduğu için
Bir de biz karavan parklarını sevmiyoruz. Parka girmediğimiz için hiç dışarıda da onun manevrası zor, kalması zor.
Güvenli değil zaten. Parklar da güvenli değil ki her yerde. Bıraktıkları parklar güvenli değil ki.
Evet.
Mesela benim İzmir'de çekme karavanı olan arkadaşlarım var. Onlar iş sahibi orada. Yazın gelip Urla'ya bırakıyorlardı arabalarını. Gidip geliyorlardı her gün. Çok kolay, çok yakın çünkü. Ama şimdi bırakamıyorsunuz da karavanları.
kesinlikle. İnciraltı Engeller Parkı'ndaydı, yasaklandı oradan, kaldırıldı.
Yasaklandı. Her yer yasaklandı.
Karavan şeyine grubuna dahil misiniz?
Aynen.
Ben mecburen Bursa'ya dahil olmama hiç alakam yok. Ya benim evim de Bursa'da.
Hı. Hayır,
Bizim İzmir Kamp
Ama gitmiyorum.
İzmir'de var bir tane de onun için dedim.
Karavana üyeyiz.
Onlar İzmir'e bağlılar. Yani çünkü bir dernek kuruldu orada ve kamp alanı yapıldı.
Evet.
O zaman kampa şey olsun diye, takviye yapalım diye.
Hı.
Hatta ben evim oradayken 3 ay, 3,5 ay falan orada kaldım. Mecburen de o derneğin üyesiyim. Çıkamıyorum şimdi ayıp olmasın arkadaşlarım diye.
Yani dernek üyesi olup olmamak çok önemli bir şey o.
Değişen bir şey yok.
Biz Ayvalık'ta kendimiz kurduk Ayvalık Kamp Karavan Derneği'ni.
Fark ettirmiyor.
Eşim arabanın arkasında oturuyor.
Hı.
Onlar kurdular. Ama Ayvalık'ta bile eşim Ayvalıklı.
Ayvalıklı mısınız? Hı.
Şu karavan sizindi değil mi?
Evet.
Bizim de yükümüz Ayvalık.
O karavan arkadaşımızın, kırmızı bizim.
Yalçın arkadaş.
Ha şu sizindi, pardon.
Ama o da Ayvalıklı.
Mesela bizim arabalarımızın boyları aynı.
Evet.
Ama arabalarımızın içleri farklı.
Kaç? 2.8 mi? 8 mi bunların güçleri?
400 milim
4.
Turbo mu?
Benimki turbo. Turbo ve 4 çeker.
4.
Teker.
Ben şöyle bakabilir miyim?
Evet, pazarda şöyle bakabilir, bakabilirsiniz.
Şöyle, şöyle ben bir bakayım yeterli. Yatak bu tarafta, tamam.
Burada yatak var.
Çok güzel bir dizayn.
O yatağın bütün altı komple bagaj.
Tamam.
Onun altı komple Allah bir bagaj.
Şu deposu, su deposu falan nerede?
Su depo bir tane yukarıda var.
Yukarıda.
Bir tane bu koltuğun altında var.
Hı. Tamam.
Motordan devri daimi giderken ısınıyor, güneşten ısınıyor.
Hı.
Orada banyo, tuvalet var.
Güneş enerjisi yukarıda var. Hı.
Televizyon. Zaten camda.
Çok güzel.
Burası buzdolabı. Bunun altında ayakkabı dolabı var.
Çok güzel dizayn edilmiş ama.
Biz bunu damadımla ikimiz yaptık.
Füsun. Çok mantıklı.
Aa!